Revize edildi. Altınbaş Üniversitesi dört yüz elli milyon lira
Kolay gelsin.
Kolay gelsin gençler.
Takım kaptanınız başkanım.
Merhaba bugün.
Hoş geldiniz. V R sensörü, kamera ve bilgisayar temin edildi. Biz de bunların üzerine yazılım yapıp otonom şekilde aracı hareket etmeye çalışıyoruz. Onlar verdiler. kırk bin lira bilgisayar. Çünkü normal bir canlı gibi aslında. Duyacak, görecek, hissedecek ve gidecek. Tüm prosesleri yapacak.
ilk. Bu geçen sene yarıştığımız araç, yedinci olduğumuz araç revize edilip otonoma gidiyor. Sancar'ı bu sene komple
Sağlandı sponsorlarımız tarafından. üç yüz bine yakın da nakdi yardım tüm takımlar bazında.
Artık UNICEF'teki yarışmaya tamamıyla hazırız. Ee, bugün de uçuş denemesinden geldik aslında.
Nasıl hocam? Değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Aslında bu denemeler çok çok olur. Şu yaptığınızda
İnsansız hava aracımız tam e, dolu haldeyken e, dokuz yüz gram ve hani içindeki işte e, parçamızla katılacağız. E, zaten yarışmamızda iki görevden oluşuyordu. İşte ilk görevde belli bir rota çizmek, ikinci görevde de kırmızı alanı belirleyip oraya yaklaşık beş kilometre kadar kontrol menzili oluyor ama e, tabii ki bunları art...
burada yatıyorlar. Kanepeler aldık içeride.
Dün gece sabah
Yazılım yapıyorlar gerçekten. Değil mi gençler?
Bugün
Çalışma hayatına geçince çok çalışırız ya.
Ama Sayın Başkanım şimdi hocalarımız yok ama hocalar gerçek hayatı da öğreniyor. Değil mi? Yarın iş arayacaksın, aynı şeyi yaşayacaksın.
Yani siz burada, siz burada yatıp kalkıyormuşsunuz ama.
Nerede var mesela?
Her kuşun gibi bir leylek kaldı.
Sivil havacılıkla konuştuk başkanım. Bu dronlar da şu anda Çin.
Kaç aşamadan geçiyorlar. Finali öyle tamam.
Selçuk Bey'in yaptığı drone'dan konsept olarak hiçbir farkı yok. Sadece ebatla biraz daha profesyonel.
Havuzdan su alacağız. Kırmızı bir noktaya o suyu boşaltacağız.
Yani şöyle yangından oldu.
efendim. Teşekkürler.
Ne işiniz var burada? <laughs> Vallahi iyiyiz ya. Gitmesiniz artık herhalde. Toparlarız çünkü Eylül. Ha? Şeyde önümüzdeki yıl. iki bin yirmi ikide. Hangi bölümdesin? İngilizce öğrensin falan. Endüstri mühendisliği okusun istiyorum. Yarın öbür gün işte bizim işimizde de üretime katılır şey yapar.
Yani güvenilir insanlarla görüşmesi lazım. Meslek erbabı oluyoruz. Yanlış bilgi alıyoruz.
Düşmanlar hepsi değil mi Endüstri mühendisliği?
Başkanım şunu
Hayır.
şunu göster istersen canım. Şu iç kısmını. Yakıt hücresi var.
Evet, şurası motor bölümü. Ee,
Bir saat.
Evet.
Ee, A R dediğimiz bir başka model araç.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben Japon takım kaptanıyım. Ee, bu yıl sizde e, Teknofest açılış töreninde karşılaşmıştık. Ee, bu yıl yeni bir aracımızı yaptık. Onun için nakliye çıkarttık. Motorumuz sol arka tekerimizde. Onu da tamamen kendi
Bunu görebilir miyiz?
Göremedim.
Buraya dikkat edin. Performans göstermişti. Bir tanesi bu.
Evet.
Bir tane yanında var. Biraz daha hafif. Bu, bu
altmış kişiyiz. Üç takım olarak yarışacağız bu sene. İki takımımız elektrikli araç kategorisi. Bu aracımız ön eleme raporlarında birinci oldu araç. Yani bu da demek oluyor ki bu yarışlardaki en iddialı araç bu. Bütün otonom hale çeviriyoruz. Ee, otonomdaki arkadaşlarımız yukarıda parkurumuz var, onu da size göstereyim. Orada otonom için test sürüşlerini yapıyorlar, denemelerini yapıyorlar.
beş kilowatt.
Tasarımlarını falan tek tek kendisi sardı, sardı başkanım.
Tasarımını.
Şöyle açınca gayet güzel.
Burada testlerimizi yapıyoruz genelde.
Başkanım şöyle anlatayım, yarışlarda ondan sonra frenleme, yönlendirmesi, bunlar her şey bize ait.
batarya Batarya kullanmıyor.
Batarya paketlemesi de Araç koyun.
bize ait.
Gençler hızlıca anlatın.
Araç kontrol ünitesinde e, diğer birimlerle haberleşmemiz ön haberleşiyoruz. E, buradan da araç verilerini uzak bir motor masaüstü ekrana uzak takibiyle
Da motor
Motor sürücü kartımız.
Ne, ne işe yarıyor gençler?
Bu D C gerilimi yaparak isimimizi de kullanarak yurt dışına katılmayı hedefleyebiliriz.
Yeşil beyaz renk yapacağız değil mi? Yeşil.
Bir adet anakart üzerinden işlem yapıyoruz. Yardımcı kartlardan e, bataryamızın içerisinde yirmi dört tane doksan altı volta eşit oluyor. Bu hücrelerin tek tek gerilim kontrolünü yapıyoruz. Bu hücrelerin arasında bataryamızın sağlığı için bir tasarım yaptık. Ve buradaki aldığımız tüm verileri
Bakacağız mı arkadaşlar?
İstiyorsanız onu da göstereyim. Otonom aracımızı da göstereyim.
Çocuklarımız gerçekten burada harika işlere imza atıyorlar. Ee, daha şimdiden e, Teknofest'le alakalı heyecanlıyız. E, malum Eylül ayı içerisinde Bursa'mızda da bir ayağı da Bursa'mızda gerçekleşecek ve çocuklarımız e, o bir yıllık emeklerini tabiri yerindeyse orada göreceğe çıkaracaklar. Tabii bu vesileyle şunu da ifade etmek istiyorum. Bursa olarak biz sanayi başta olmak üzere tarım, turizm farklı potansiyellere sahibiz ama özellikle tarımla alakalı çok özel desteklerle işte e, fide fidan dağıtımlarıyla, ürün gelişimleriyle, ihracat destekleriyle, E, beraberinde e, ürün garantili, e, alım garantili ürün yetiştirme modelleriyle, beraberinde fuarlar, B iki B'lerle biz bu sürecin tamamına destek vermeye çalışıyoruz. Yani tarım Bursa'da ekonomik aktivite olarak çok daha güçlü yere gelsin istiyoruz ve gayet de güzel gidiyor rakamlar. Ama şunu da biliyoruz ki e, gerçek gelişmişlik teknolojiyle ortaya çıkacak. Özellikle yüksek teknolojinin çok konuşulduğu, İHA'ların, SİHA'ların, işte artık yerli otomobillerin e, gündemde olduğu ortam içerisinde e, ben e, özellikle bu ve benzeri aktivitelerin e, çok değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bugün gençlerimizle Teknofest öncesi ve daha sonrasında katılacakları farklı programlarla alakalı e, eksik ve aksakları konuştuk. Onların düşüncelerini, kanaatlerini aldık. Yaptıkları çalışmalarla alakalı bize özetler yaptılar. Gerçekten heyecanlarını hissetmemek mümkün değil. Uykusuz gecelerde e, bu hazırlıkları yapıyorlar.
E, katma değerden bahsettik. Katma değeri yüksek ürün e, üretebilmek için katma değeri yüksek insan önce üretmek lazım. Burası anlaşılması bile zor olan teknolojik gelişmeyi anlayan, kavrayan ve üreten gençleri üretme atölyesi aslında. O anlamda gençlerimiz çok e, aktif. Tabii gençleri asıl tetikleyen onların danışman hocaları Sayın Başkanım. altmış civarında baş, e, genç e, danışman hocamız var. Bu sene yüz takımla başvurduk. altı bin lisans öğrencisi olan bir üniversitenin yüz takımla başvurması gerçekten kolay değil.
<laughs> Onlara yemek veririm. Bir düzgün bir akşam yemeği böyle. Deniz kıyısında.